<laughs>
Bir dakika. Oğlum güzel.
Bir fotoğraf çektirmedim.
Diyor.
Dur. <laughs> Hangi ya? Ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun?
Abi.
Dur. Üç. İki. <laughs> Ne oğlum, bir düzgün duramadım. <laughs> Üç. İki. <laughs> Gülme lan, titriyor oğlum. <laughs> Oğlum ben parmağını böyle tut.
Ben orada aynadan görüyorum kendimi zaten aynada.
Şöyle tut. Tut. Oğlum parmağını böyle tutacaksın yukarı doğru.
Abi nasıl?
Sen böyle.
Böyle mi yapayım?
Gözlerini de kıs azıcık. <laughs>
<laughs> Oraya.
Dur. <laughs>
Aa, tabii çek.
Sessizlik al işte. Dur. Söyle hadi.
Evet.
Bir poz veremedin hadi. <laughs> Hadi.
Gidiyor.
<laughs>
Gülme.
Hadi tamam tamam. Şimdi vurucu çekeceğim bu sefer. <laughs> O kadar olur. <laughs> Seni öbür elinle yapma hadi.
Abi bunu indirsen biraz.
Tamam dur. <laughs>
<laughs>
Kaç konu kafana sar. <laughs> Dur. Evet.
Abi çeksene iki tane Allah'ım.
<laughs> Evet.
Tam tutuyor.
<laughs>
Senin yapacağın işi.
Evet, dur. Neresi? Yaptığı yer. Evet, bakıyoruz. Nereye yapıyormuş?
Videoyu mu çekiyor?
Dur. Evet. Salak.